Herkese selamlar, umarım herkes iyidir. Bugünkü video konumuzda iPhone'umuzda bağlı olduğumuz Wi-Fi'nin şifresini nasıl öğrenebileceğimizi göreceğiz. Bunu yapabilmemiz için ayarlar menüsüne giriyoruz ve ayarlar menüsünden hali hazırda bağlı olduğumuz Wi-Fi'ye giriyoruz. Wi-Fi seçiyoruz buradan. Ve buradan gördüğünüz gibi bağlı olduğumuz bir Wi-Fi var. Şimdi bunun şifresini öğrenmek için info işaretine basıyoruz. İ'ye bastık. Ve burada karşımızdan gördüğünüz gibi bir parola gizli bölmesi var. Bu parolanın üstüne tıklıyoruz ve bizden Face ID isteyecek iPhone. Face ID'yi de onayladıktan sonra burada bir şifre çıkıyor. Bizim Wi-Fi parolamız. Tabi bu ne işe yarayacak? Diyelim ki siz bu Wi-Fi parolasını çok uzun zaman evvel girdiniz ve unuttunuz. Ve birisiyle paylaşmak istiyorsunuz ve bir türlü hatırlayamıyorsunuz. Bu yöntemi yaparak tabii ki bu şekilde şifrenizi öğrenebilirsiniz. Şimdi tekrar geri geliyoruz ve burada daha eskiden bağlı olduğumuz Wi-Fi ağlarının parolalarını nasıl öğrenebileceğimizi göreceğiz. Düzenleye giriyoruz Wi-Fi'dan. Yine bir Face ID istiyor bizden. Ve buradan ben örnek olarak Estia Cafe diye bir yere gitmiştim. Bu Wi-Fi şifresini öğrenmek istiyorum. Yine info tuşuna basıyorum. Ve buradan parolalardan üstüne basıyorum. Ve gördüğünüz gibi açtı. Çünkü Face ID'de yapmış bulunmaktadır. Ve artık böylece unuttuğunuz Wi-Fi şifrelerini çok kolay bir şekilde iPhone'unuzdan bu yöntemle öğrenebilirsiniz. Bu videoda böyleydi. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz lütfen like tuşuna basınız. Kanalıma da abone değilseniz abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepinize iyi günler dilerim. Bay bay.